Var ya sizden değil ev hanımı hiçbir şey olmaz yani. Kusura bakma ya. Bir de sen diyorsun ki anneyim.
Bak benim anneliğime laf etme. Sen kimsin de benim anneliğime laf ediyorsun? Ne oluyor ya? Dün onun ailesinde, bugün benim aileme. Hayırdır? Bırak! Ne yapıyorsun ya? Yıkama! Yıkama! Ne yapıyorsun ben ya? Temizlerim.
Mehtap, üçüncü ihtarın. Üç ne demekti?
Diskalifiye.
İsterseniz şu an diskalifiye de edebilirsiniz beni. Ben 9 yaşına getirmişim bir kızı tek başıma. Kimse benim
Evet, eline sakız gibi geçti ya, konuş şimdi. Bu zamana kadar çok fazla üstüme geldi. Mehtap'tan nefret ediyorum.
Burada beni sinir krizlerine bile soktuğu olmuştu.
Lütfen gitsin.
Yapma Ayça.
O zaman efendim Mehtap'ın gitmesi yönünde 3 tane oyumuz var şimdi.
Cansel eğer gitsin derse gider. Mehtap gider abi.
Cansel, Melis, Dani.
Şimdi Mehtap benim de çok fazla sevdiğim söylenemez. Evet, eve huzur da vermiyor. Bu Mehtap biliyoruz ama...
Dani, nefes mi alamıyorsun?
Bir dakika, nefes alamıyor.
Dur. İyi misin? Dur. Tamam dışarı çık. Melis, gel, gel, gel. Gel. Derin nefes alır mısın? Derin derin nefes alır mısın?